Herkese merhaba. Bugün yine benden çekmemi istediğiniz videolardan birisiyle daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Şarkıyı dinleyeceğiz ve peşine performans da izleyeceğiz ama performans engelleyebilir. Haberiniz olsun. Bulanık koyarsam engellemiştir. Önce bir şarkıya bakalım. İlk defa dinleyeceğim.
너에게 노래 속에
Bunun nasıl bir dansı var ya?
아침하는 금방에 너에게 이불 인사해 I'm with you. 남아 보이게 반짝인 네 마음 한 번째 엔딩 수준하지 말 대신 날 위로해. 너를 보내 41 weeks 마치 모스코까지 눈을 깜빡이는 그 순간
Tatlı bir şarkı yine. Acaba dansı yok da performansı sadece hani canlı mı söylüyorlar? Sanki çok danslık bir şarkı değil ya. Merak ettim şimdi performans.
끝없는 도시에서라면 때론 다시 헤맬지 몰라. 우린 모두 떠오르는 가슴에 안심처럼 내려가 다시 답을 못한 내 별왜
Tatlış bir şarkıymış yine.
말보다 강렬한 그거면 돼.
Yine romantik.
너와 나만의 41 weeks.
Ya Soobin'i yiyeceğim ya. Aklım resme kayıyor. Çok merak ediyorum performansı. Dansı var. Evet var. Ne sanki hiç dans edilecek şarkı değildi ya. Allah Allah. Çok merak ettim koreografiyi.
Şey çok güzel olmuş. Sıra sıra katılıyorlar ya dansa. Koreografi de bayağı iyiymiş bu arada. Yani her videoda başımıza gelmesi olmaz biliyorsunuz ki. Kart kayıt durmuş. <laughs> İnşallah çoğunu izleyebilmişizdir. Ben dansı bayağı beğendim. İnşallah görüntüler engel yememiştir. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.